Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ibis Paint uygulamasını göstereceğim şimdi.
Alo.
Oradan insanların saçını boyayabiliyoruz. Şimdi buna böyle. Şimdi arkadaşlar ben boyuyordum.
Ev uzun yiyor Uğur.
Şimdi buraya arkadaşlar şimdi buradaki artı tuşuna basıyoruz. Sonra SD boyut dedik. Burada bir tane şey var arkadaşlarım.
Veriyorum.
Oraya basıyoruz. Bir tane bir yer var. Fotoğraf seçeceğiz şimdi arkadaşlar. Ben seçtim. Evet arkadaşım. Şimdi hangi renk olmasını istiyorum? Bir daha bastım. Şu artı tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Bir daha aynı yere fotoğraf seçmeye gittiğimiz yer. Fotoğraftan sonra. Şimdi hangi renk saçını boyasam? Mor boyayacağım. Mor yakışabilir. Yakışır yani diye düşünüyorum. Evet. Boyuyorum şu an. Evet oluyor şimdi arkadaşlar. Biraz kötü olmuş olabilir. Ama taşan yerleri arkadaşlar. Şimdi uygulama böyle oldu. Dudağı hangi renk yapsam diye düşündüm. Her şeyini mor yapacağım ben ya. Evet dudak böyle oldu benim biraz. Kötü oldu ya dudak. Ay. Hayır neyse. Evet böyle olacak. Göz.
Merhaba.
Hemen güzel sigara varmış.
Bir saniye. Hmm. Aleyna nerede?
<coughs> Şimdi buna bastıktan sonra arkadaşlar
Hı hı.
Ben yok.
Geliyor şimdi.
Şimdi geliyor.
şimdi normale basıyoruz yine aynı fotoğraf seçtiğimiz yerden.
Hoca yok. Gelmiyor.
Yumuşak ışık dedik.
Adı ne?
Yumuşak ışık da böyle oluyor ama
Ala ala.
Ara diye bir kız çocuk mu var?
renk tonu da daha güzel olacak herhalde.
Hı hı. Güzel.
Renk tonu çok kötü oldu.
Adı? Adı mı herhalde?
Ve rengini daha değiştireceğim rengini.
Ki bir de sen bir tane çocuk daha vardı.
Normalde bir basmam lazım.
Onun adı neydi?
Rengini sevmedim.
Kim
Benim bir tane renk yapmıştım arkadaşlar. O rengi yapacağım.
Ulan bulamaz mıyım? Nasıl bir işi?
Neyse ben çıkıyorum. Kardeşim oynayacak.
Bana
Evet, bu rengi seçeceğim. Bu daha iyi bir mor.
Al.
En sevdiğim mordan birisi.
ben ay
Dur bakalım ben oynayacağım.
Değişik bir renk ya.
baba.
<clears throat> Mor mu?
Hı?
Lacivert mi bilmiyorum rengini tamam.
Lan bak şarj aleti kıracağım.
Aa, benimki birden takılı kaldı. O yüzden mahvoldu biraz. <laughs> Evet, siliyorum şimdi ben.
Efendim. Ulan ne olur anlamalısın abi. Ulan ne olur anlamalısın.
Evet. Boyuyorum ben. Ay. Renk tonunu değiştirdik bir dakika.
Bakalım kendime.
Evet arkadaşlar. Böyle taşan yerlerini ama düzelteceğim. Bir dakika.
Niye tekrar anlamadım?
Gözler de bu renk olacak.
Sana.
Evet, yaptım ben. Evet, böyle oldu.
Bak şimdi.
Tamam.
Bir daha renk tonu değil. Aman. Yumuşak ışık dedim. Sonra bir de renk tonu dedim.
Bunu oynayacak.
Hayır.
Yumuşak ışık olsun bence. Yumuşak ışık daha güzel oluyor. Taşan yerleri de.
Abi bir bak. Abi bir bak.
Evet, böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir ve beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.